Mustafa Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasıl? <laughs>
Gayet iyiyiz, çok sağ olun. Mustafa Bey, BİNBUĞA Temizlik olarak söyleşimize geçeceğiz. Verilen hizmet, hizmet kalitesi, bunların hepsinden bahsedeceğiz.
Evet.
Fakat öncesinde izleyicilerimize ben çok kısa sizi tanıtarak başlamak istiyorum. Mustafa BİNBUĞA kimdir? Ne kadar zamandır bu sektördesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Vallahi ben e, memleketim Kahramanmaraş, Elbistan.
Hı hı.
Burada işte yirmi iki yirmi üç senedir ki bu işine uğraşıyorum.
Evet.
Evlere yardımcı bayan gönderiyorum. Hasta bakıcısı, çocuk bakıcısı, anne baba bakıcısı, fabrikalara, herhangi iş yerlerine hepsine de eleman gönderiyorum.
Evet. Hı hı. yirmi üç yıldır bu temizlik sektörünün içindesiniz.
Evet, yirmi üç yıl.
Ee, talep edilen yerlere çocuk bakıcılığı olur, anne baba bakıcılığı olur ya da e, iş yeri olur, ev olur.
Evet.
Buraya da temizlik ihtiyacı olan yerlere de temizlik elemanlarını göndererek insanlara temizlik ve bakım e, olarak da bir hizmet veriyorsunuz.
Evet. Temin edip gönderiyor. Evet. Hizmet veriyoruz.
Peki ortalama kaç kişiyle bu hizmeti veriyorsunuz? Sizle beraber çalışan kaç kişi var Mustafa Bey?
Ben de şimdi e, üç kişi oluyor, dört kişi oluyor.
Hı hı. İşin yoğunluğuna göre eleman temin edip ona göre gelen taleplere de o şekilde cevap verebiliyorsunuz.
E, işin yoğunluğuna göre eleman temin gönder hizmet ediyor. Evet.
İstanbul'da belirli bir bölgede sınırlı mısınız yoksa İstanbul'un tamamı, Türkiye'nin her tarafına?
Yok, Türkiye'nin her tarafına. Evet, her tarafına hizmet gönderiyor yani eleman.
Sadece İstanbul'da sınırlı değil, Türkiye'nin neresinden bir telefon gelirse gelsin, ne istenirse orada bir güvenilir bir personel temin ediyorsunuz.
Evet. İsterlerse temin ediliyor. Evet, gönderiyoruz.
Adrese de o şekilde temizlik ya da bakım için oraya bir personel gönderiyorsunuz ve yirmi üç yıldır da bu şekilde çalışıyorsunuz.
Teslim ediyor. Evet. Evet.
Neredeyse çeyrek asıra yakın bir süredir de bu sektörün içindesiniz. E, tabii ki herkes tarafından artık tanınan, bilinen bir kişisiniz.
Evet. Tamam. Evet.
yirmi üç yıldır da belki bu sektörde başlayan ilklerden birisiniz siz de.
Evet.
Bilmiyorum daha öncesinde var mıydı?
Daha öncesi yoktu tahminime. Ben de sonra bir kişi, ondan sonra çoğaldı şimdiki.
İlk yapan bu sektörde bu işi sizsiniz.
E, ilk yapan bu işi ben.
Daha sonrasında artık sizden örnek e, alınarak bu işte herkes e, elinden geldiği kadar bu şekilde devam ettirmeye çalışıyor.
Evet. Evet.
Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz Mustafa Bey.
Oldu. Sağ olun.
Hizmetlerinizin ve başarılarınıza devamını diliyoruz.
Sağ olun size de.
Çok sağ olun.